Adayların Samsun'da farklı şehirden olması çok eleştiriliyor.
Hı hı.
Siz kaç senedir Samsun'da yaşıyorsunuz?
Benim Samsun'la ilişkim eşimle beraber başladı. Ben İzmir'de doğdum. Mübadeleden önce gelmiş benim ailem. Muhaciriz hali hazırda. Samsun'da da tabii bu muhacirlikten dolayı hepimiz birbirimize biliyorsunuz akraba deriz. O yüzden çok fazla akrabamız var aslında ama 2006 yılı itibariyle eşimle tanışmamdan sonra Samsun'la olan münasebetim başladı. Bu noktada doğru söylüyorsunuz. Sosyal medyada da çok fazla yorum alıyorum. Ya Samsun'da bile doğmamışsın, nasıl bizim belediye başkanımız olacaksın? O noktada aslında birazcık tümden gelin bir cevap vereyim. Diyorum ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi, bu belediye başkanlarının hiç menşeinin sorulduğunu ben görmedim. Ben de Samsun Büyükşehir Belediyesi adayıyım. Bunun dışında da ben Samsun'a değer katacak, şehre, Samsunlu'yu düşünecek, gerçekten adilane bir sistemde uluslararası bir kent vizyonu katacak olan insanların ön planda olması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa Samsun'da doğmak, büyümek, oranın menşei olmak eğer tek kriterse insanlar için elbette ki başımız üstüne saygı duyuyorum. Ama çok farklı değerlendirmesi gereken bir unsur.
Nasıl değer katacaksın Samsun'a?
En sonunda da şunu söylüyorum, diyorum ki yani 20 yıllık Samsun'un geliniyim artık. Samsun'lu olduğumu kabul etmeniz lazım. Kütüğümüz de Selahiye yazıyor. Bunun ötesi yok. Samsun'a nasıl değer katacağız? Öncelikle şunu yapacağız. Bizim yukarıdan aşağıya adaletsiz bir sistem artık çok ciddi şekilde sirayet etmiş durumda. Bu neden Sayıştay gibi denetim mekanizmasındaki kurumların içi boşaltılmış durumda. Bunlar belediyelerde de işlemez bir halde. Vatandaşın belediyenin bütçesiyle ilgili, kimlere ihalelerin verildiğiyle ilgili, bu bütçenin nasıl bölündüğüyle ilgili en ufak bir fikri yok ve başvurabilecekleri bir veri kaynağı da yok. Bu noktada yapacağımız ilk icraat şu: uluslararası bağımsız bir şirketi, denetim şirketini çağıracağız. Gelin kardeşim, biz de Bismillah dediğimiz noktada nerede olduğumuzu görelim istiyorum çünkü. Ne kadar borcumuz var? Çünkü biliyoruz onu şu anda. Mevcut bütçenin 2 katından fazla borcu var Büyükşehir Belediyesi'nin, maalesef ikinci en borçlu belediye nüfusa dayalı endekste. Bu noktada ne kadar borcumuz var? Bütçemizi nasıl doğrultabiliriz? Ne kadar net varlığımız var? Envanterimizde ne var? Gelir kalemlerimiz nedir? Bunların hepsini çıkardıktan sonra hem biz nereden başladığımızı göreceğiz hem de bunları gelişen süreçte de yıllık periyotlarda vatandaşla paylaşacağımız şekilde İnternette bir veri tabanı oluşturacağız bununla ilgili. İlk yapacağımız icraat bu. Bu bile şeffafiyet için çok büyük bir değer. Çünkü Samsun aynı küçük Türkiye gibi düşünün.
Sadece belli bir zümrenin faydasına hizmet eder durumda maalesef. Biz bu rant çarkını durdurmak istiyoruz buna bizim kendi yönetim anlayışımızla ve halk çarkını çalıştırmak istiyoruz. Burada bile o bütçeyi ayarladığımız zaman borçluluğu 2 yıl, 2,5 yıl gibi takribi bir sürede çalıştık uzmanlarla. Geceler boyu raporlar yaptık. Bizim de eski bankacılıktan kalma deneyimlerimiz doğrultusunda mali tablo okuma, para nasıl yönetilir, sistem nasıl kurulur, bunların hepsine çok son derece haiz bir insanım. Bu noktada oturduk, çalıştık. 2-2,5 yıl gibi bir sürede biz borcu makul bir seviyeye çekebiliyoruz ve makro projelerimiz ondan sonra bismillah diyeceğimiz durumda ama öncelikli hedefler belirledik ve sosyal destekler belirledik. 3 aşamalı bir gelişim planı, projeler planı yaptık. Bu noktada biz ana sorunlarımız, trafik, altyapı gibi sorunlarımızı hemen çözme noktasında adımlar atarken
Şimdi böyle söyleyince yani ben mesela Samsunlu olsam derim ki ya siz şimdi 2,5 sene belediyenin borcunu ödeyene kadar hiçbir şey yapmayacak mısınız?
işte dedim ya, ilk önce sorunları çözmeye odaklanacağız. Sorunları çözmekte de neler var? Trafik çok ciddi bir sorun maalesef ki şu anda. Sadece 240 milyon yatırdıkları Aselsan'la beraber ortak çalıştıkları bir akıllı sistem var. Trafik lambası sistemi var ama bu tabiri caizse akıl yoksunu bir sistem. Çünkü 10 dakikalık mesafeleri 45 dakikalara uzatan bir noktaya gelmiş şu anda. Tabii ki de güzergahlarda alternatif olmaması da Samsun'u çok ciddi boyutta sıkıntıya sokan bir durum. Biz Atatürk Bulvarı'nda, 100. Yıl Bulvarı'nda, 19 Mayıs Bulvarı'nda bu yapacağımız müdahalelerde neler yapacağız? Kademeli kavşak ve bazı yerlerde battı çıktı. Bunlarla beraber 6-8 ay gibi bir süreçte burada kalıcı çözümler sunmuş olacağız. O Atatürk Bulvarı'nın en başından en sonuna, Atakum'un en sonuna kadar takribi 24-26 ışık var. Bu ışıkların sayısını onun altına düşürdüğümüz takdirde o akıcı sistemi zaten sağlamış olacağız. Bu bile çok büyük bir hizmet olacak. Altyapı problemi var çok ciddi şekilde.
İlk 6 ay içinde yapacağınız şeyler bunlar.
Evet. İlk 100 gün projeleri planladık biz bu bağlamda. İlk 100 günde hemen başlayacağımız projelerden bir tanesi bu. Ama bu kademeli kavşakların tabii ki de üretim süreci 6-8 ay gibi bir zamana tekabül ediyor. Sizin de söylediğiniz gibi. Ayrıca ilk 100 günde yapacaklarımız arasında sosyal destekler tarafı var. Şimdiye kadar Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlamında, sosyal yardımlaşmadan bahsetmiyorum, dikkatinizi çekerim. Sosyal belediyecilik olarak halktan kopuk bir yönetim anlayışına, özellikle son 5 yılında bu böyle bir yönetim anlayışıyla maalesef ki şehir yönlendiriliyor. Biz sosyal belediyecilikte gençlerimizin bizimle istişare halinde olduğu bir gençlik konseyiyle, kadınlarımızın gelip de karşısında muhatap bulabildikleri bir kadın üretim ve koordinasyon merkeziyle, ayrıca STK'larımızın aynı şekilde, çünkü kanaat önderleri, STK'lar, meslek odaları Samsun'da çok aktif çalışıyorlar ve şehirle ilgili problemleri çözme noktasında çok iyi çözümleri var. Bunlarla eşgüdümlü ve koordineli çalışmak için bu konseyleri ve çalışacak masaları kurmayı İlk 100 günde yine hedeflerimizin arasında. Allah nasip eder bu ulvi göreve biz gelirsek hemen 10 gün sonrasında Ramazan bayramı var. Biz bütçemize oturduk, çalıştık. Emeklilerimize nasıl bir can suyu yapabiliriz, nasıl ufacık da olsa dertlerine derman olabiliriz diye. Ramazan bayramı için tüm emeklilerimize 1500 TL ikramiye açıkladık. Bununla ilgili de benim postlarımın altında bazılarında şöyle şeyler oldu. Yani 1500 lirayla ne yapılır? 15 bin olmasın o falan diye. Ama bunu da çok net bir şekilde burada sizin de aracılığınızla ifade edelim ki Samsun'da 308.900 emekli var. Samsun'un nüfusu 1.3 milyon. Çok ciddi bir rakam. Dolayısıyla bu 1500 TL'lik bizim yapacağımız, bütün emeklilere yapacağımız destek paketi bile bizim bütçemizin yaklaşık %4'üne tekabül ediyor. O yüzden çok evirdik çevirdik. Maksimumda ne yapabiliriz diye konuştuk. Ama biliyorum ki o bunların yüzlerini güldürecek ve bayramda onların ufacık da olsa dertlerine derman olacak mahiyettedir. Bunun yanında öğrenciler için yapmak istediklerimiz var. Büyükşehir'de üniversite öğrencilerine şimdiye kadar hiç burs çalışılmamış. Biz bu mahiyette ihtiyacı olan ve bizim sunduğumuz şartları karşılayan öğrencilere aylık 1000 liradan 8 ayda 8000 TL olacak şekilde bu sayılar belli aralıklarla artacaktır. Burs imkanı sağlayacağız. Geldiğimiz maliyet koşullarında ikameleri çok zor gençlerimizin, üniversite öğrencilerimizin. O noktada kiralar yüksek. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak yurt imkanı sağlayacağız. İlçe belediyelerimizle de koordineli çalışarak yurtların sayısını eğer arttırırsak onların bu ikame maliyetlerini düşüreceğimizi düşünüyor ve planlıyoruz. Trafik lambaları, akıllı trafik sistemi hemen durduracağımız hizmetler arasında onu gerçekten akışkan bir trafik sistemine nasıl evirebileceğiz?
Bu bayağı yazılmış Samsun'dan insanlar özellikle bunu çok fazla söylüyorlar.
Çok fazla söylüyorlar. En büyük sorun da ben pazarda sahada gezerken 10 kişiden 8'inin su faturaları ile ilgili yakınmaları.
Durun bir dakika, su faturasına geçmeyin. Şimdi gençler istihdam olmadığı için Samsun'dan göç ediyor.
Geçmeyelim.
İstihdam konusunda nasıl adımlar atacak diye soru var, ona cevap verin.
Tabii ki. Şimdi gençlerle ilgili ve istihdamla ilgili aslında yelpazemiz çok geniş. Çünkü tarımsal kalkınmayı desteklememiz lazım. Turizm kalkınmasını desteklememiz lazım. Sanayi kalkınımını desteklememiz lazım. Ve ihracatı arttırmamız lazım. Biz burada tarımı kalkındıracak Güçlü Köy, Güçlü Samsun projemiz var. Bir, bunu yapacağız. İki, turizm alanında bizim fevkalade doğal özelliklerimiz var. Ama bununla ilgili turizmin vitrini Samsun'da hiçbir zaman doğru oluşturulamamış durumda. Biz bu doğal güzelliklerimizi kuvvetli sosyal tesislerle, çok da büyük olmayan bütçelerle desteklediğimiz takdirde Visit Samsun projemizde, Visit Samsun vizyonumuzda güzel bir vitrin oluşturacağız. Ve turizm gelirleri artınca otomatikman turizmde Visit Samsun içinde şu var.
Nedir o Visit Samsun?
Visit Samsun Bizim kanyonlarımız var, deltalarımız var, uçsuz bucaksız harika bir sahilimiz var. Akdağ'da kış turizmi var, rafting yapabileceğimiz şelalelerimiz var. Lakin bunların hiçbirinde inanın yapılan sosyal tesislerin içinde lavabolar dahi yok. Bu kadar eksiklikler söz konusu. Ama hepsinin doğal güzelliğini çektiğiniz zaman bile kameralarla harika görüntüler çıkıyor. Ama insanların burada gelip de vakit geçirmesini sağlayacak cazibe alanlarının da oluşturulması gerekiyor. Bunlar rekreasyonlardır, kafelerdir, restoranlardır. Bunların teşvikiyle ilgili de yerel yönetim tabii ki de yatırımcıları destekleyen, yönlendiren, teşvik eden bazı maddeler ortaya koymak zorunda. İşte biz bunları yapacağız. Ve gençlerimizin en çok yatırımının desteklenmesi noktasında orada da Antep, biraz önce Fatma Şahin'in de sözü geçti. Antep örneğini vereceğim. Oradaki en büyük holdinglerden birisi, sadece onun kendi kapalı alanı 1 milyon metrekare. Biz en büyük organize sanayimiz bizim 600 bin metrekare. Yani biz 600 bin metrekarede kaç tane fabrikaya hizmete açabiliriz ve onları yatırıma daha çok büyütmesine teşvik edebiliriz ki 1000 kişiyi aşan istihdam sayısındaki fabrikamız bizim bir elin parmağını geçmiyor Samsun'da. Bu gerçekten hicap duyulacak bir unsur. Ki dediğim gibi biraz önce civar illeri saydım. Bizim fersah fersah önümüze çıkmış civar illeri saydım. Onların limanı yok. Biz Karadeniz'in en büyük büyük şehriyiz. Türkiye'nin 16. büyük şehriyiz ve limanımızı kullanmıyoruz aktif bir şekilde. İşte ihracat geliri tarafında bunları kullanacağız. Biz Odessa'dan Avrupa'ya, diğer taraftan Rusya üzerinden Türkiye Cumhuriyetlere ve Doğu bloğuna eğer ihracat pastasında girebilirsek, ki ben kendi yönetimde bunun sözünü veriyorum. Bu noktada tabii ki de yatırımlar da artacak, istihdam sorunu da çözülecek.
Sözünüzü kestim ben sizin.
Tabii ki.
Su faturalarından şikayetçi herkes diyordunuz.
Evet, su faturalarından şikayetçi herkes. Bu Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir durum. Niye derseniz su faturalarını tefe tüfeğe endekslemişler. Her ay artan su faturalarıyla karşı karşıyalar. Maalesef tüketiciler bu noktada. Ve geldiğimiz yerde su faturaları elektrik faturalarını aşmış. Şimdi köylerimizde çok büyük sıkıntı tabii bu. 2012 Büyükşehir Yasası ile benimki en çok içime dert olan yasadır. Köy kavramının içinin doldurulması gerekirken biz boşalttık, bir de adlarına mahalle dedik. Altyapısı olmayan köylerde altyapı, kanalizasyon giderleri ve bunların vergisi faturalarda insanlardan alınıyor. Şebeke suyu noktasında kendi kaynaklarını, dağ köyleri var bizde, kendi kaynaklarına insanlar suları kazarak, o yolları, o kanalları kendileri açarak getirmişler. Ama gelip belediye başına bir su sayacı koyup onu şebeke suyu gibi şu anda faturalandırarak alıyor. Biz bu tefe tüfe endeksini kaldırdığımız takdirde direkt %30-35 bandında bir indirimle zaten karşılaşmış olacak halkımız ve hemen bir nefes alacak. Bu adaletsiz sistemin en büyük parçalarından biri Samsun'da su faturaları.
Bunlar sizin vaatleriniz, projeleriniz galiba.
Projelerimiz var.
Onlardan da bize biraz bahsetmenizi rica edebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki keyifle, zevkle.
Şimdi ilk önce bir şeyden başlayalım isterim. Evet, trafik çilesi. Çünkü trafik çilesi gerçekten çok ciddi problem.
Buyurun.
Trafiği dediğim gibi biraz önce hem battı çıktı kademeli kavşaklarla hem bisiklet yolu, 30 kilometre bisiklet yolu yapacağız sahil bandında. Bu bile uluslararası kent vizyonunda bizi dünya kentleri arasında taşıyacak fikirler arasındadır. Eğer toplu ulaşımı çok hızlı bir şekilde geliştiremiyorsak biz o uluslararası kent vizyonuna çıkma noktasında bisikletle ulaşımı desteklemek zorundayız. Bizim merkezimizde çok ciddi şekilde otopark problemi var. Bu otopark problemi de trafik çilesini gerçekten çok arttıran unsurlardan biri. Biz 5 yıl içerisinde 8500 araçlık kapalı ve açık otopark yapacağız ve bu sorunu da ortadan kaldıracağız. Dediğimiz gibi 30 kilometre bu bisiklet yolu da hem şehre nefes aldıracak, sağlığı ve sporu teşvik edecek boyutta şehre nefes aldıracak. Bu 5 noktada hemen belirlediğimiz bulvarlarda 3 tanesi battı çıktı olmak üzere 2 tanesi kademeli kavşak olacak. Kademeli kavşakları çok tercih etmememin sebebi de gerçekten şehrin silüetinde çirkin bir görüntüye sebebiyet vermeleri.
Evet.
Bununla ilgili sorular da oluyor sosyal medyada. Ya işte Samsun'u bilmiyorsunuz, buradan belli, battı çıktıyı nasıl yapacaksınız? Altta deniz var. Evet, ama mimari teknoloji de çok ilerlemiş durumda. Bunun en güzel örneği de İstanbul'da Marmaray'da dahi görebiliyorsunuz. Dünya örneklerine çıkmamıza gerek yok. Manş Denizi'ni geçen trenleri anlatmamıza gerek yok. Bu noktada bu battı çıktı problemiyle yapacağımız bu katkılarla trafik çilesini inşallah bitireceğiz Samsun'da.
Bafra'da tarım üretimi yok diyormuşsunuz.
Evet.
Bafra Ovası başta olmak üzere Samsun'da tarım projeleriniz neler? Tarımsal kalkınmayı nasıl sağlayacaksınız?
Şimdi tarımsal kalkınma tarafında yerel yönetimler ne yapabilir? Biz 500 dönümlük alanda ata tohumu yetiştirmeye başlayacağız ve ata tohumunu tarım üreticilerine ücretsiz olarak vereceğiz. Bu bir. İkincisi, tarımı teşvik etme noktasında bizim tabii ki de devlet politikalarına etki etme unsurumuz yerel yönetimlerde yok ama tabii ki de dürtebiliriz. Bizim bu ihtiyacımız var diyebiliriz. Biz tarımsal kalkınma bölgesi olarak Samsun'u yıllardır uğraşmamıza rağmen şu anda Grup Başkan Vekilimiz Erhan Usta Devlet Planlama Teşkilatı'nın da üyesiydi zamanında. Dolayısıyla bu işlere çok haiz. Gerçekten çok uğraşmamıza rağmen teşvikler noktasında istediğimiz gruba çıkartamadık Samsun'u. İşte Amasya bu gruptaydı. Amasya bu noktada dediğim gibi biraz önce gıda üretiminin dağıtımını Bafra'dan elinden almış durumda. Biz Bafra'da tarıma entegre tesisler kuramadık. Tarıma entegre tesislerde soğuk hava depolamaları, ambalajlama tesisleri, bunların hepsi Eğer orada doğru bir şekilde planlanıp kurulabilseydi şimdiye kadar biz çok fazla atakta bulunmuş olurduk. Samsun'u çok fazla geliştirmiş olurduk ama hem toprağın verimini düşürdük hem de çiftçiyi üretimden uzaklaştırdık. Tersine göçün şu anda ülke politikası olarak en kolay kullanılabileceği zamandayız bence. Pandemiden sonra insanların hem depremden korkusu hem de bu salgınlardan korkusundan mütevellit hem müstakil evlere taşınma hem de köydeki yaşamı arzulama noktasında tersine göçü çok rahat çalıştırabileceğimiz durumda biz çalıştıramıyoruz. Hala köyden şehre göç veriyoruz. Biz Samsun'da o kadar çok fazla ovamız var bu arada, Vezir Köprüsü, Termesi, ama en büyük, en bilinen ulusal manada Çarşamba ve Bafra Ovası. Bunları bırakın Samsun'u, bırakın Karadeniz'i, Türkiye'yi besleyebilecek ovalar. Ama biz şimdi geldiğimiz noktada Samsun'da pazarda 70 kilosu 70 lira olan biberi görüyoruz. Çok acı. Biz diyoruz ki ilk önce kendi pazarımızı, Samsun'un pazarını ucuzlatacağız. Tarımsal kalkınmayı sağlayarak, çiftçimize destek vererek. Bu da bizim şehrimizin refahını arttırırken civar illere de örnek olacak bu bağlamda. Tarımsal kalkınma için ayrıca hayvancılığı destekleyen projelerimiz de var. Bu besi tesisleri, damızlık tesisleri, kaz tesisleri noktasında hayvancılıkta teşvik verecek, yol gösterecek, yer gösterecek, onlara alan açacak, kendi alanlarını kurma noktasında. Şimdi işte çok uzak köyler var. Vezirköprü'nün bir dağ köyü mesela Samsun merkeze 3 saat mesafede. Ama insanlar orada bir hayvanları ile ilgili damlarını yaptıracağı zaman ya da mevcut damını tadilatını yaptırmaları <laughs> gerektiği zaman bile Büyükşehir Belediyesi'nden izin almak durumundalar. İşte biz bu noktada onlara kolaylaştırıcı faktörler sunacağız. Ve tarımsal kalkınmayı bir an önce başlatacağız. Çünkü üreten ülke olmaktan uzaklaştık, üreten şehir olmaktan uzaklaştık. Samsun'u tam anlamıyla kurtuluşun şehrine yakışır şekilde tekrardan oradan meşaleyi yakıp bütün ülkeye örnek olmak istiyoruz ve ümit olmak istiyoruz.
Bir de istihdamın artması tabii muhtemelen bu genç nüfus göçünün de önüne çok ciddi bir engel olur.
Tabii ki. Şu anda 35 yaştan 36,5'a bir yılda evrilmiş durumda bizim yaş ortalamamız.
Bir yılda.
Bir yılda. Dediğim gibi yani 310 bin emeklinin olduğu bir yerde biz yaşlanan ve yüksek yaşlı ortalamaya sahip olacak bir şehre doğru evrilirken bunun önüne mutlaka ki geçmemiz lazım. Bunun önüne geçmenin tek yolu da istihdamı arttırmak ve gençlere buralarda çalışılacak alanlar açmak. Ama burada ben eğitim politikasının da değinmeden geçemeyeceğim. Biz meslek liselerimizin önünü bu kadar kapatarak, zanaat tarafının önünü bu kadar kapatarak ister istemez iş alanlarının da içini boşalttık. Yani şehirde kendisine kalifiye manada işçi arayan bir kesim var. Bir de işsiz üniversite mezunu gençlerimiz var ama bunlar birbirlerine maalesef meç olmuyorlar. İşte o meç etme noktasında da yerel yönetimler olarak biz ara eleman Kursları ve meslek edindirme noktasında 19 Mayıs Üniversitemiz harika bir kampüs, çok yetkin bir okul. Bu manada onunla yapacağımız ortak çalışmalarda da gençlerimizi mesleklere yönlendirme konusunda bu kurslarla ve bu koordinasyon merkezleriyle adımlarımızı atacağız.
İmren Hanım, Samsun'da sürekli sel felaketi haberlerine rastlıyoruz biz.
Doğru.
Altyapı projeniz var mı?
Altyapı projemiz elbette ki var. Şimdiye kadar nasıl bu kadar adım atılmadı, nasıl yapılmadı, deniz kenarı bir yer. Nasıl bu kadar sorunlarla ilerlenildi 20 yıla haiz durumda? İnanın çok şaşırtıcı. Samsun herhalde yılda 2-3 kez en az ulusal haberlere konu oluyor sel konusunda.
Evet.
Ve maalesef trajikomik bir durum ki sanayideki insanlar sandallarla dükkanlarına gider durumdalar. İşte biz burada altyapı sorunlarını gidermek için öncelikle bu kentsel dönüşümü planlamak durumundayız. Kentsel dönüşüm de takdir edersiniz ki geldiğimiz maliyet koşullarında yerel yönetimlerin aslında kendisiyle ayrıca devlet politikasıyla da yürütemeyeceği bir hal aldı. Çünkü biz kentsel dönüşümü başlattığımız zaman devlet o ev sahibine bir kira yardımı yapıyordu. O kira yardımı daha yeni 3.000 liradan 5.000 liraya çıktı. Samsun'da 5.000 liraya şu anda maalesef ki ev yok. Gerçekten yaşanamayacak koşullardaki evlerin yok, 7.000 liradan başlıyor en kötü koşullardaki evler.
Samsun'da da mı yok?
İşte biz bu noktada bir rezerv alan oluşturmayı düşünüyoruz. Hem afete dirençli Samsun projemizin de bir tarafı bu. Bu rezerv alanda yapacağımız çelik konstrüksiyonlu konutlarda hem ihtiyaç olduğu zamanlarda STK'ların kullanabileceği şekilde aktif olarak kullanılacak o bölgeler, hem de bu ada bazlı kentsel dönüşümde bu ikamesini kendilerini sağlayamayan vatandaşları oralarda geçici olarak misafir edeceğiz ve özel sektörle koordineli çalışarak hızlı, sağlıklı, depreme dirençli konutlar inşa edildikten sonra da onları tekrardan o sağlıklı konutlara dönmeyi teşvik edeceğiz. Bu noktada yerel yönetim üzerine düşen bu aracılık görevini yapacak ve rezerv alanlarımızla da bu ada bazlı kentsel dönüşümle birlikte ayrıca altyapı sorununu da eş zamanlı çözüyor olacağız.
Neden diğer adaylara değil de size oy vereyim?
Çok güzel bir soru. Çünkü şundan, ben ilk defa çıkan büyük şehirde bir kadın adayım Samsun'da. Bu <laughs> stratejimiz...
Ben verdim oyu şu an. Biraz önce Fatma Hanım'a da söyledim. Yani benim kendi pozitif ayrımcılığımdan kaynaklanan böyle bir eğilimim var da Samsun'da herkes böyle değildir muhtemelen.
Sağ olun.
Samsunlular neden size kadın olmanızın dışındaki, bu benim için çok önemli bir sebep, oy versin?
Sağ olun, teşekkürler. Biz gerçekten kendi ekibimle de bunu çalışırken, ilk Bismillah demeden önce stratejilerimizi çizerken kadınlığımızı nasıl arkada tutarız ve daha maskülen, daha güçlü görünebiliriz. Çünkü Selçuklu coğrafyasında ben 10 ay öncesinde orada milletvekili seçimlerindeydim ve nasıl bir sahayla karşılaştığımı, nasıl tepkilerle karşılaştığımızı gördük.
Lakin şimdi geldiğimiz noktada tabii ki hür ve müstakil siyaseti seçmemizden de dolayı orada yaşadığımız sorunlar, bağlı bulunduğumuz ittifakın da bize getirdiği bazı dezavantajlar da elbette ki. Şimdi onlar artık yok. Hür ve müstakil siyasetle yürüyoruz. Ve insanlarda şunu görüyorum en çok. Onların özlediği şu. Gerçekten samimiyetle muhatap olabilecekleri, karşılarında onların derdini hemen çözemese de onun derdiyle dertlenen, gözünün içine bakan, gönlüyle onu dinleyen insanlar istiyorlar, yöneticiler istiyorlar. İşte bu noktada inanın 30 saniyelik, 40 saniyelik sokaktaki geçerken buluşmamızla, bir nasılsınız dememizle, bir sırtını sıvazlamamızla bu elektrik, bu enerji onlara geçiyor. Çok ciddi şekilde bir teveccüh var. Özellikle kadınlar ve gençler tarafında, kıymetli büyüklerimiz tarafında. Bu bizi tabii ki de çok mutlu ediyor. O kadar güzel örnekler var ki yaşadığımız, en yakın zamanda yaşadığımızı söyleyeyim. Çiftlik Caddesi'nde yürürken eli bastonlu böyle bayağı da bir iki büklüm bir teyzemizle karşılaştık. Ve beni tanıdı. Dedi ki senin broşürün benim elime geçti. Gittim onu evde bu elektrik prizinin arasına sıkıştırdım. Her sabah kalktığımda senin yüzünü görüyorum ve sana dua ediyorum. Gerçekten böyle samimi bir sevgiden bahsediyoruz. İşte samimiyet, insanların özlediği o adilane düzen, vicdan unsuru ve bizi tanıyınca, takip edince bizde gördükleri gerçekten yönetim kabiliyeti ve uluslararası vizyon, evet bu şehre bu lazım dedikleri noktada beni seçeceklerini düşünüyorum. Biz 16 Mart'ta bir lansman yaptık, proje lansmanı yaptık. Ben diğer aday arkadaşlarımızın proje lansmanlarını açıkçası izlememiştim. Tam benimkinden bir gece önce yerel televizyona çıktı ekiple otururken. O zaman orada yayınlanınca gördüm. Sonra da ekibe geçtim, hatta dedim ki kusura bakmayın çocuklar, eğer ben bunları izlemiş olsaydım sizleri bu kadar zorlamazdım. Çünkü çok profesyonel boyutta çalıştık biz. Çok derinlemesine çalıştık. Bütün sorunları ve işin ehilleriyle çalıştık.
İşte kadın eli buna diyoruz biz.
Evet, ana ulaşım planında, ana imar planında şehri bilen, şehir plancısı, yıllarca bu işin içinden geçen Mimarlar Odası başkanlığı yapmış insanlar. Hepsi de inanır mısınız biz aramadan onlar bizi arayıp buldu. Bu da çok kuvvetli bir taraf tabii ki de. Şehre bu yönden bir umut olduk, ışık olduk. İnsanlar bizim yüzümüzde bu samimiyeti gördü, bu enerjiyi gördü. Heybemdeki en en değerli aslında argüman bu diyebilirim size, samimiyet.
Diyelim ki seçildiniz.
İnşallah.
Nasıl bir Samsun hayal ediyorsunuz?
Tam olarak şöyle.
Mesela hangi alanda markalaşmış bir Samsun?
Hı hı. Tabii işte zaten Samsun'un en büyük sıkıntısı o. Samsun bakanlar çıkarmış bir şehir. Spor şehri denmiş, tam olarak takip edilmemiş, büyütülmemiş ve spor şehri olmamış. Turizm şehri denmiş, sağlık şehri denmiş, sanayi şehri denmiş, tarım şehri denmiş. Hepsinden biraz ama içi bomboş. Bu noktada biz odak noktamızı doğru kuracağız. Ben bir kere uluslararası düzeyde bir kent görmek istiyorsam, ki en büyük hayalim bu, şehrin silüetinde, şehrin kimliğinde ilk önce hamleler yapmamız lazım. Bu noktada da bizim buradaki en en önemli Projelerimizden biri bu. Bizim Mert Irmağımız var tam şehir merkezinde. Lakin şu anda gerçekten kötü kokusu ve elverişli yapılmayan ıslah sebebiyle işte sel felaketiyle aslında gündeme gelen Mert Irmağı bu. Biz bu Mert Irmağımızı aynı gittiğimiz diğer uluslararası ülkelerde gördüğümüz gibi şehrin bir turizm değeri haline getireceğiz. Orada yapacağımız restoranlar, kafeler, devlet su işlerinin ıslahıyla beraber bizim eş zamanlı götüreceğimiz tarihi köprülerin inşası, kafelerin, restoranların ve rekreasyon alanlarının inşasıyla şehre aslında bir kimlik kazandırma noktasında işte bu en güzel imzalarımızdan birisi. Bununla birlikte Mert Irmağı yeni yapılan şehir hastanesiyle bizim şimdi yeniden tasarladığımız bir şehir meydanı.